Şimdi biraz CentOS Server'ın ne olduğundan bahsedelim. Çünkü video serisi boyunca CentOS Server'la çalışacağız. İlk videoların teorik olması lütfen sizi sıkmasın. Bunun sebebi konunun tam anlaşılmasını istemem. Mümkün olduğu kadar da teori kısmını kısa geçmeye çalışıyorum. CentOS Server deyince akla ilk gelen Red Hat Enterprise oluyor. Çünkü yapıları ve çözümleri aynı ancak iki ayrı işletim sisteminden bahsediyoruz. Aynı zamanda CentOS Red Hat türevi bir işletim sistemi. Dolayısıyla Red Hat Enterprise'ın ne olduğunu anlarsak CentOS'u kavramak kolay olur. Red Hat Enterprise Linux, namı diğer RHEL, aynen Microsoft gibi lisanslaması ve kurumsal desteği olan, elbet ücret karşılığı destek ve aynı zamanda eğitimleri ve sertifikasyonu olan bir Linux dağıtımı. Yani bir şirket. Piyasada çokça kullanılıyor, ciddi prestiji olan bir firma. IT sektöründe özellikle orta ve büyük ölçekli firmalarda olup Red Hat'i duymayan neredeyse yoktur. CentOS ise Red Hat Enterprise ile aynı kaynak kodları üzerine kurulu ve bağımsız bir grup tarafından geliştirilen bir işletim sistemi. Ancak bu anlatımdan sonra bağımsız da ne kadar bağımsız olabilir derseniz ben de aynı fikirdeyim. Neyse. Açılımı Community Enterprise Operating System cümlesinin baş harflerinden oluşuyor. Enterprise kelimesinden kurumsal klasmanda bir işletim sistemi olduğunu anlıyoruz. Yani CentOS kurumsal bir Linux dağıtımı. Red Hat firması destekliyor ve yetenekleri Red Hat'le aynı. Aslına bakarsanız Red Hat de Fedora'dan gelme. Yani birileri mevcut topluluktan ayrılıyor, yeni bir oluşum içine giriyorlar, adına da CentOS ya da Ubuntu diyorlar ve ortaya bir işletim sistemi çıkıyor. Zaten bir evvelki videoda dediğimiz gibi Linux çekirdeği aynı. İşin büyük kısmını Linus Torvalds halletmiş. CentOS diğer ücretsiz dağıtımlar gibi indirmek, kurmak, kullanmak, dağıtmak serbest. Aynı zamanda CentOS dediğimizde arkasında devasa bilgi birikimiyle Red Hat'in olduğunu unutmayalım. Bu anlattıklarımızdan hareketle CentOS Server'ı bilen aynı zamanda Red Hat Server'ı da bilmiş oluyor diyebiliriz.